Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün masamızda çok küçük, çok güzel, akıllı ve tasarruf sağlayan T P-Link'in Tapo serisi L beş yüz otuz isimli akıllı ampulü bulunuyor. Ben bu ampulü uzun zamandan beri alıp incelemek, kutu açılışı yapmak istiyordum. Sağ olsun T P-Link Türkiye bize Tapo akıllı ev ürünlerini gönderdi. Aslında bir bunu gönderdi, bir de C iki yüz yirmi güvenlik kamerası gönderdi arkadaşlar. Bu iki ürünü normalde bir videoda inceleyecektim ama o kadar güzel özellikler olduğunu gördüm ki tek videoya sığdırmak istedim. Biraz kısa bir video olacak, teknik özelliklerinden azade. Şimdi öncelikle kutusuyla başlamak istiyorum. Kutusunun üzerinde gördüğünüz gibi zaten resmi bulunuyor. Tapo Smart Wi-Fi Light Bulb yazıyor arkadaşlar. Multicolor diyor, yani R G B destekli. Bunun bir de normalde tek renk yananı var ama biz R G B olanını tercih ettik. Burada on altı milyon renk tonundan bahsediyor. Üzerinde Google Asistan ve Alexa desteği olduğu söylüyor. altmış wattlık bir güç tüketimi varken sekiz yüz altı lümenlik ışık verdiği söyleniyor. Tabii ki ben bu ampulü yaklaşık on beş yirmi günden beri kullanıyorum arkadaşlar. Kullanmadan, deneyimlemeden videosunu çekmek istemedim. Gerçekten çok güzel bir ampul. Öncelikle şöyle hemen bir kutusunu açalım. Bakalım içerisinde neler var, neler yok. Şimdi hemen çekip çıkarttığınız zaman böyle güzel, sevimli bir ampul var arkadaşlar. Normal evlerde kullandığımız bir ampule benziyor. Şöyle bunu kenara koymak istiyorum öncelikle. Ve kutusunun içinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Ben dediğim gibi sizi çok teknik detaylara boğmayacağım. Kutusunu şöyle kapatalım. Şöyle kutusunun arkasını çevirdiğim zaman burada enerji sınıfının F olduğu söyleniyor ve akıllı uygulaması var arkadaşlar. Diğer yan tarafını çevirdiğim zaman da teknik özelliklerinden bahsediyor. E yirmi yedi oduylu bir ampul, yani normal şartlarda evimizde kullandığımız ampullerle aynı, tavandaki ampule direkt takıp kullanabiliyorsunuz. iki yüz yirmi derece etrafına ışık verdiğini söylüyor. iki yüz yirmi iki yüz kırk voltajda çalışıyor. elli altmış hertz'i destekliyor. on beş bin saat L E D ömrü diyor arkadaşlar. iki bin beş yüz ile altı bin beş yüz K arasında renk sıcaklığı soğukluğunu destekliyor. Aynı zamanda bu ampul evinizin Wi-Fi'si ile eşleşebiliyor arkadaşlar. Wi-Fi sekiz yüz iki on bir B G N formatlarını destekliyor. iki nokta dört gigahertz Wi-Fi destekliyor. beş gigahertz desteklemiyor. Benim evimde beş gigahertz'lik modem de var. Öncelikle arkadaşlar ben şöyle bir düzenek hazırladım. Şuraya hemen şöyle bir takalım ampulümüzü. Şimdi arkadaşlar düzeneğimi hazırladım. Ben elektrikçiden şöyle uygun fiyatlı bir şey aldım. Şimdi normalde siz oda lambanızda kullanabilirsiniz ama arkadaşlar ben fon aydınlatma için kullanacağım bu lambayı. Onun için arkadaşlar böyle bir düzenek satın aldım. Böyle taktığımızda arkadaşlar bekliyoruz. Bakın yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü. üç kere yandı, söndü arkadaşlar. Şimdi telefonunuzdan arkadaşlar Tapo uygulamasını açıyorsunuz. Buradan artı tuşuna basıyorsunuz. Ampuller kısmına geliyoruz. Bakın bahsettiğim Tapo L beş yüz on vardı. Bizim bugün incelediğimiz model L beş yüz otuz. Yani Tapo L beş yüz on ve beş yüz yirminin arkadaşlar R G B'li modeli. Şu anda diyor ki Tapo cihazınızı kurun. İlk olarak değiştirdiğiniz ışıktan gücü aldığınızdan emin olun. Ardından mevcut ampulü akıllı ampulünüzle değiştirin diyor. İleri diyoruz. Evet, bunu yaptık.
Işığı açın. üç kez yanıp söndü. Söndü arkadaşlar. İşte bunu da okey veriyorum. Evet, bana diyor ki arkadaşlar Wi-Fi'ye Tapo Wi-Fi ağına bağlanın diyor. Şimdi Wi-Fi kendi Tapo Bulb diye bir gördüğünüz gibi Wi-Fi şey yapmış. Ben buna bağlandım arkadaşlar. Zaten bağlandım dedim ve bekliyorum şu anda ampulümü bulmasını uygulamanın. Evet, gördüğünüz gibi bulundu dedi arkadaşlar ve cihazı direkt kuruyor arkadaşlar şu anda. Evet, şu anda evimin Wi-Fi ağını istiyor benden. Çünkü Tapo ağ bağlantısına bağlı kalmıyor. Evinizi modeminiz üzerinden senkronize etmenizi istiyor. Buradan ileri diyorum arkadaşlar. Yine ileri diyorum. Evimin Wi-Fi adresini direkt otomatikman alıyor. Ve arkadaşlar bu arada Tapo uygulamasına kayıt olmayı unutmayın. Ayarlarınızı kendisi tutuyor. Yani cihazı sildiğinizde ya da vesaire yaptığınızda kendi içerisindeki verileri Tapo uygulaması sayesinde tekrar geri getirebiliyorsunuz. Akıllı ampul diyor. Ben bunu stüdyo olarak isimlendireceğim. İleri diyeceğim. Oturma odası, kişisel, kişisel diyelim. Ofis diyelim arkadaşlar. Burası sonuçta bizim ofisimiz. Burada bir ikon seçmemizi istiyor. Atlıyorum. Neredeyse bitti. Yazılımı kontrol edin diyor. Evet, yazılım güncel. Çünkü daha öncesinde ben yazılımını güncellemiştim. Kulağa hoş geliyor diyor. Güncelleme zamanını atlıyorum. Evet, şu anda bakın yüzde yüz ışık altında stüdyo uygulamasına giriş yapıyorum ve mavi olsun. Çok güzel. Kırmızı olsun. Yeşil olsun. Mor olsun. Sarı olsun ve pembe olsun arkadaşlar dedik. Bakın çok başarılı bir şekilde. Şimdi burada auto diyor arkadaşlar. Burada otomatik modda iki mod var arkadaşlar. Bir otomatik denkleme, bir de otomatik eşleme şeklinde. Zaten alt kısmında açıklamalar yazıyor. Biri koridor için, biri de normal oda için sanırım. Bunu geçiyorum. Bir sonrakinde bakın beyaz diyor. iki bin yedi yüz Kelvin. Buradan bakın düşürüyorum, düşürüyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar ışık istiyorsanız ortam için o kadar düşürüp artırabilirsiniz. Burada bir kalem işareti var. Kalem işaretine baktığımız zaman bakın önerilen diyor. Ben bu renk soğukluğunu, sıcaklığını gördüğünüz gibi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorum. Şu an soğukta. Şöyle yaptığım zaman sıcak beyazda. Şöyle yaptığım zaman da orta beyazda. Buradan parlaklık diyor arkadaşlar. Bakın parlaklığını buradan arttırıp gördüğünüz gibi azaltabiliyorum. İstediğim tonajda parlaklık ayarlaması yapabiliyorum. Okey dedim. Şimdi tema bölümü var. Tema bölümüne girdiğiniz zaman parti modu diyor. Bakın şöyle göstereyim. Parti modunu seçtiğiniz zaman böyle farklı ışık tonları yanıyor. Buradan bastığım zaman sakin diyor arkadaşlar. Sakinde de yavaş yavaş geçiyor. Şu anda böyle turuncu, yavru ağzı falan yanıp sönüyor. Bakın beyazımsı, mavimsi beyazımsı oldu. Şöyle biraz kırmızımsı bir şey oldu. Buradan kapatıyorum arkadaşlar. Buradan temayı siz istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz, isimlendirebiliyorsunuz, hızını ayarlayabiliyorsunuz, renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Temayı kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki seçenekte programlama var. Buradan programlama yapabiliyorsunuz. Gün doğumu, gün batımı, istediğiniz saatte açılsın, kapansın. Modlar hangi günde nasıl yansın. Bunun hepsinin kaydını yapabiliyorsunuz.
Uzak diyor arkadaşlar. Bu uzak olayında da zaten cihazı istediğiniz gibi uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Yani evinize bir hırsız vesaire girmesin diye mesela akşamları bazı aralıklarla ayarlayıp ışığınızın yanıp sönmesini sağlayabilirsiniz. Bu sayede evde biri varmış gibi görünür. Burada bir zamanlayıcı olayı var. Yani misal atıyorum ben kaç saat oturacağım? Diyelim ki bir saatlik bir işim var. Bir saat oturacağım. Ondan sonra misal uyuyakalıyorum. Işığı söndürmeyi unutuyorum. Bu raddede de arkadaşlar zamanlayıcı açıp zamanlayıcıdan faydalanarak ışığınızın otomatik kendi kendine sönmesini sağlayabilirsiniz. Bunun en güzel tarafını şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şurada bakın bir ok işareti var. Bunu böyle yukarı kaldırdığım zaman bakın bugün çalışma saati sıfır nokta bir saat, enerji kullanımı buradan anlayamayabilirsiniz. Çünkü bugün yeni taktım arkadaşlar. Son yedi gün ve son otuz gün ortalama benim bir haftalık böyle aralıklı kullanımlarımda bana yaklaşık beş nokta dokuz kilowattlık elektrik tasarrufu sağladı bu ampul. Burada Tapo uygulamasında rutin eylemler var. Bakın kısa yollar var, otomasyon var. Buradan dediğim gibi istediğiniz gibi kendinize göre bir senaryo belirleyip uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim en güzel noktasına arkadaşlar. Bunu diyelim ki tavanınıza taktınız. Priz ta orada, yatağınız ta arkada. Buradan kalkacaksınız, gideceksiniz oraya vesaire vesaire. Telefonunuz başucunuzda. Yapmanız gereken nedir? Hey Google, oda ışığını aç.
Tamam, stadyoyu açıyorum.
Stüdyoyu açıyorum. <laughs> Peki. Oda ışığını yüzde yüz yap.
Tamam, stadyonun parlaklığını yüzde yüze ayarlıyorum.
Oda ışığını yüzde yirmi yap. Odayı gün batımı yap.
Tamam, stadyoyu batımı yapıyorum.
O zaman şöyle yapalım. Biz hazırdaki ışıklarımızı bir kapatalım, öyle deneyelim. Hey Google, odayı gün doğumu yap.
Tamam, stadyoyu doğumu yapıyorum.
Oda ışık seviyesini yüzde yüz yap.
Tamam, stadyonun parlaklığını yüzde yüze ayarlıyorum.
Stüdyo ışığını beyaz yap.
Tamam, stadyoyu beyaz yapıyorum.
Stüdyo ışığını kırmızı yap.
Tamam, stadyoyu kırmızı yapıyorum.
Stüdyo ışığını yeşil yap.
Tamam, stadyoyu yeşil yapıyorum.
Evet arkadaşlar, böylece Google Asistan uygulamasıyla ve Amazon Alexa uygulamasıyla sesinizle ampulünüzü kontrol edebiliyorsunuz. Odanıza güzel bir ambiyans kattığını söyleyebilirim. Ben videoyu çektiğim an itibariyle iki yüz on dokuz T L'lik bir fiyatı var. Böyle bir akıllı ampul için bence değer arkadaşlar. Zaten belli bir süre içerisinde size enerji tasarrufuyla sağladıklarıyla kendi fiyatını çıkartacağını düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza şuradan bir yerden abone olmayı unutmayın. Bugün de videoyu karanlıkta bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hey Google, odayı gün doğumu yap.
Lan yapma lan.